Herkese merhabalar. Fatoş'un Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir pide tarifiyle geldim. Elbistan ıspanaklı pide tarifi yapacağız. Gerçekten mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken harika bir lezzet. Hazırsanız sizleri çok fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamasına geçelim. İlk etapta pidemizin hamurunu yoğurmakla başlayacağız arkadaşlar. 6 su bardağı unumu eleyerek yoğurma kabıma alıyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolu dolu olacak şekilde kuru maya yani instant maya ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve 2,5 su bardağı suyla yoğuruyorum. İlk etapta tahta bir kaşıkla şöyle bir hamurumu toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Hamurum çok sert bir hamur olmayacak. Yani 6 su bardağı un için 2,5 su bardağı su kullandım. Fakat siz yine de unun markasına göre su alma miktarı değiştiği için mutlaka kontrollü ekleyin. Bu aşamalarda elinizi hafifçe suya batırabilirsiniz. Yani elinizi suya batırırsanız alt kısımlarda kalan unu da daha hızlı bir şekilde hamurunuza yedirebilirsiniz. 7-8 dakika kadar pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuracağım hamurumu ve mayalanması için kenara alacağım. Ve hamurumun mayalanması için kenara alacağım. 2 saat kadar bekleteceğim. Siz akşamdan yoğurup ertesi gün de yapabilirsiniz veya hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız, zamanınız yoksa fırınızın derecesini 50 derece konuma getirip 30 saniye kadar ısıtıp 40 dakikada mayalandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuz yoğruldu ve üzerini kapatıyorum. Mayalanması için kenara alıyorum. İç malzemesini hazırlamak için hemen başlıyorum arkadaşlar. İç malzememiz için 500 gram ıspanağımı yıkadım ve süzdüm arkadaşlar. Sap kısmını biraz daha küçük olacak şekilde doğruyorum. Yaprak kısmını da birer santim olacak şekilde doğruyorum. Tüm ıspanaklarımı bu şekilde doğruyorum. Bu kısımları sizlere detaylı bir şekilde gösteriyorum. Çünkü aramızda yeni evlenenler vardır veya yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar için doğrama kısmını da atlamadan sizlere göstermek istiyorum. Tüm ıspanaklarımı doğradıktan sonra üzerine bir çay kaşığı tuz ilave edip ovacağım. Bu detayı atlamayalım lütfen arkadaşlar. İç harcımızı yerleştirirken çok daha rahat bir şekilde yerleştirmemizi sağlayacak. Aynı zamanda çok daha lezzetli oluyor gerçekten.
Eğer ıspanağınız çok sulanırsa o suyunu süzebilirsiniz. Ispanaklarımı kenara alıyorum ve iki orta boy soğanımı öncelikle soyuyorum arkadaşlar. Alt kısmını kesmiyorum çünkü elde doğrayacağım soğanımı. Eğer tahtada doğrama işlemini yapacaksanız alt kısmını kesebilirsiniz. Mutfağa yeni girenler için söylüyorum. Ve soğanlarımı soyduktan sonra yıkadım. Küçük küçük olacak şekilde doğruyoruz. Soğanı kesinlikle büyük doğramayın. Yani bu büyüklükte olacak. Arada hem çirkin bir görüntü oluşturacak eğer büyük doğrarsanız. Aynı zamanda pişirme aşamasında da biraz sıkıntılı olabilir. Yani çiğ kalabilir. O yüzden küçük küçük doğramaya özen gösterin. Siz izlerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Destekleriniz gerçekten bizim için çok önemli. Aynı şekilde TikTok'tan, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni tariflerimi anında görmeniz için abone olup zil simgesine basarsanız anında tariflerimi ilk siz görmüş olursunuz. Soğanlarımızı da doğradıktan sonra diğer kullanacağımız malzemelere geçelim. Bir kase köy peyniri, bir kase lor peyniri, kendi yapmış olduğum peynirler, bir su bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı pul biber kullanacağız arkadaşlar. Siz bunun yerine hazır lor veya hellim peynirini kullanabilirsiniz. Tuzunu alarak kullanın. Bu aşamada ben peynirim tuzlu olduğu için tuz ekstra ilave etmiyorum. Kullanacağınız peynir eğer tuzsuzsa arkadaşlar çok az tuz ilave edebilirsiniz. Bu peynir tariflerimde ileriki zamanlarda inşallah sizler için video yapacağım. Ve bir yemek kaşığı pul biberimi ekledim. Bir kase köy peyniri, bir kase kendi hazırlamış olduğum lor peyniri ve bir su bardağı zeytinyağımı da ilave ettim. Malzemeler birbirine geçene kadar, yani çok hırpalamadan karıştırıyorum. Ve iç malzememizi de hazırladıktan sonra hamurumuzu bezelere ayıracağız. İç harcım hazır ve hemen hamurumu hazırlayacağım arkadaşlar. Hamurum gördüğünüz gibi mayalandı. Hamurumdan bir parça aldım ve bezelere ayırıyorum. Bu ölçülerde 11 adet beze elde ettim arkadaşlar. Yani 11 tane pide yapacağız. Büyüklüğü bu şekilde olacak bezelerimizin.
Eğer elinize yapışırsa hafifçe unlayarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda hazırladığınız bezeleri yine yoğurma kabınıza alın. Ekstra hem bulaşık çıkmamış olur, hem de kapaklı olduğu için üzeri kurumamış olur. Ve hamurumdan bir tane beze aldım. Çok az unlayarak, yani altın üstünü çok hafif unlayarak açıyorum. Oval bir şekilde uzunlamasını açacağız arkadaşlar. Çok fazla unlamayalım çünkü pidemizin kenarlarını katlayacağımız için çok fazla unlarsak pidelerimiz açılır pişerken. İlk etapta çok az unlayarak sonlara doğru neredeyse hiç un kullanmıyorum. Ve birkaç darbeyle hemen hamurumuzu açtım. Bu şekilde oval olacak arkadaşlar. İnceliği de bu şekilde olacak. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Bir tepside 3 tane pişireceğim arkadaşlar. Hazırlamış olduğum hamurlarımın içerisine iç harcımdan kaşık yardımıyla yerleştiriyorum. Her bir pideye ortalama 2,5 yemek kaşığı olacak şekilde iç harcı yerleştirdim ve kenarlarını gördüğünüz gibi katlıyorum. Mutlaka ama mutlaka kenarlarına çok iyi bastırmanız gerekiyor ki pişerken açılmasın. İç harcını yerleştirirken arkadaşlar dikkat ederseniz kenarlarında 1 santimden çok az fazla bir boşluk bırakıyorum. Yani tam kenarlarına yaymıyorum iç harcını. Çünkü o kısımlarını katladığımız için mutlaka ama mutlaka kenar kısımlarına iç harcını yerleştirmemeye özen gösterin. Pidelerimin kenarlarını katladıktan sonra 230 derecede pişireceğim arkadaşlar. Ben fansız ayarda pişirdim. Fanlı veya fansız hiç fark etmez. Fanlı da pişirirseniz biraz daha hızlı pişer. Evet, o zaman derecesini biraz daha düşürebilirsiniz. Eğer fansız da pişirirseniz 230 veya 250'ye kadar derecenizi ayarlayabilirsiniz. Pidelerimiz pişerken arkadaşlar, eğer pideleriniz yağsızsa pişmeye yakın hafifçe kenar kısımlarına yağ sürebilirsiniz. Kesinlikle yumurta sürmüyoruz pidelerimize. Ve fırına pidelerimi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi 230 derecede fansız ayarda pişiriyorum. Diğer pidelerimi de hazırladım ve bu şekilde hepsini pişirdim.
İlk pidelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Harika bir şekilde pişti. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben 11 tane pide yaptım bu ölçülerle. Şöyle yapabilirsiniz. Yani piştikten sonra tamamen soğutun ve buzluğunuza alın. Gerçekten daha sonra çıkarıp mikrodalga veya fırınızda hafif ısıtıp servis edebilirsiniz. Her türlü şahane oluyor. Tüm pidelerim pişti ve dilimleme kısmına geçelim. Servis tabağımıza alalım. Her bir pideyi 3 eşit olacak şekilde dilimliyorum ve servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Bu orijinal tarifi, yani benim memleketim olduğu için sizlerle orijinal tarifini paylaşıyorum. İsim yapmış bir pide tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm pidelerimi bu şekilde dilimledim ve servis tabağıma aldım. Yanında ayran, yani sodalı ayranla veya çayla servis edebilirsiniz veya çorbayla aynı şekilde. İsterseniz ana yemek, isterseniz gün sofralarınızda her türlü yakışacak bir tarif. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Deneyecek herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiler, saygılar.